Ferdi, bugün Fatsa'ya gelmişsin.
Niye geldim? Seni göresim geldi Onurcuğum.
Ama beni göresin geldi de ben iş yerim burası mı? Ben seni tesadüfen gördüm.
Aynen. Ne yapıyor? Aybaşı vuruyor kafama da Onurcuğum.
Niye? İşler nasıl Ferdi?
İyi.
He, şemsiyeni sordum da yanında.
Aynen, aynen.
Şemsiyesiz de gezmiyor Ferdi.
Bu zaman şemsiye almasam derlük geçeyim ha. Vallahi derlük geçeyim.
Şemsiyen olmadığı zaman moralin mi bozuluyor?
O zaman oynayasım geliyor, göbek atasım geliyor. Ne yapayım, oynayasım geliyor belediye. Erik Dalı'nı oynayasım geliyor.
Ferdi, bugün ne yaptın Fatsa'da? Neye geldin? Neye geldin?
Gezmeye geldim.
Sadece gezmeye mi geldin?
Aynen. Buradan da şeye gideceğim şimdi, düğüne geçeceğim.
Nereye?
Düğüne, düğüne. Erik Dalı'nı oynayacağım.
Sen Erik Dalı'ndan başka türkü bilmiyor musun?
Davul, şeyle, sazla. Bilmiyorum. Erik Dalı'nı oynamam lazım.
Şey çalsak?
Misket olmaz. Misket kalın olur. Misketi boş ver.
İyi Ferdi, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İstersen seni de oynatayım imamla, fark etmez. Oynamak ister misin?
Sen çık oyna, ben sonra şey yapayım.
Aynen, aynen. Abi beni güldürsün, seni Allah güldürsün. Merhaba. Hadi günler, tamam.
Hadi görüşürüz Ferdi.
Aynen,
sağ ol.